Afiyet olsun. Eyvallah. Aslı.
Tamam olur, hop veriyorum bunu sabaha kadar uyuyor.
Bir şey mi istediniz Yeter Hanım? Ben getireyim.
Yok yok, ben hallederim, su içeceğim.
Kimle mesajlaşıyorsun?
Gülsüm.
Kimle konuşuyorsun?
Kimseyle, önemli değil.
Ver o telefonu.
Gülsüm yapma. Kimse kim kızım, boş ver.
Namık'la konuşuyorsun sen değil mi?
Hayır. Ne alakası var, ne namı, saçmalama.
Ne o zaman anne? Böyle bir mutlu günde herkes dışarıdayken sen ne yapıyorsun ya gizli kapaklı? Kimle konuşuyorsun?
Kimseyle. Ne çeviriyorsun? Gülsüm! Ver o telefonu bana.
Ne kadar mutlu bir aile tablosu.
Nereye?
Geliyorum.
Anneciğim peynir ister misin?
Baba, oynayalım mı?
Hı. Oğlum ben yaşlı başlı adamım ya. Hı, bak Necdet kardeşim var yukarıda uyuyor. Aslı ablanlarınki geliyor. İsmi daha belli değil. Ha, onları bekle biraz.
Ya alay etme, bir daha yok. Öbürü çok küçük.
Tamam bekle şimdi oynarız birazdan tamam.
Yalnız şaka maka yeter anne. Bütün torunlar erkek oluyor, farkında mısın?
Maşallah diyelim. Bakarsın bir de kız gelir.
Aa.
Ay yok canım sizde.
Hadi oğlum gel biz oyun oynayalım.
Oley.
Oley ya hadi.
Emir büyük yerden.
Yani bilmiyorum ki. Ay bakmayın öyle <laughs> utandım şimdi.
Namık Emirhan! Namık Emirhan!
Beni bulmayı çok istiyordun ya Ferhat. Karşına geçtim işte. Şikayet etme.
Şikayet yok. Eceline geldin. Hoş geldin.
Ağır olmuyor mu biraz?
Ağır oluyor. Çok ağır oldu. Sen benim babamı öldürdün. Melek gibi adamı öldürdün. Beni katil yaptın. Ailemi parçaladın. on iki yaşından beri senin için yapmadığım şey kalmadı. Benim sağ kolumsun derken hiç mi vicdanın sızlamadı seninle? Nasıl baktın yüzüme senelerce?
Sen de olsan benim yerimde aynı şey yapardın Ferhat.
Ben sen değilim. Sen olmadım. Benim bir tarafım babam kalmış. Bir tarafım beyaz kalmış. O galip geldi.
Sen hiç farkında değilsin ama Ferhat. Tahmin ettiğinden çok daha fazla bana benziyorsun.
Benim seninle bir alakam olamaz. Benim bu damarlarımda Berber Necdet'in kanı akıyor. Duydun mu benim? Benim seninle bir alakam olamaz Namık Emirhan. Ben senin gibi masum bir adamın canına kıymadım. Ama senin gibi bir günahkarın kafasına düşünmeden sıkarım.
Ferhat, eğer o adamın elinde senin oğlun olsaydı sen de aynı şeyi yapardın. O adamın kafasına sıkardın. Oğluna kavuşabilmek için, evladın için yapardın bunu Ferhat.
Ne diyorsun lan sen?
Aslı'yı düşün. Neden ikimizin yüzleşmesini bu kadar engelledi?
Ne diyorsun lan sen?
Yeter neden bunca yıldır seni benim yanımda tuttu?
Hayır. Hayır. Hayır.
Ben,
Hayır. Hayır. Hayır.
ben neden senin gitmene hep karşı çıktım bu kadar? Yeğenimsin, sağ kolumsun diye mi? Ferhat,
Ya kendi kafama sıkacağım. Ya sus.
senin baban Necdet Aslan değil Ferhat. Sen benim oğlumsun. Sen Namık Emirhan'ın oğlusun.
Ferhat nerede kaldı? Görünmüyordu ortalıkta.
Güzel değil mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.